Olsun. Allah AKP hükümetinin, Tayyip'in soyunu, sopunu, neslini yok etsin. Bu kadar diyor. Ona oy verenler de, ona oy verenler de o ölen 15 Temmuz'da ölen askerlerin kanında boğulsun. Ona oy verenler aynı depremzedelerdekinden beter ölüme terk edilsin. Aynı yerimce hani sinirlerim çok boşaldı.
Teşekkür ederim abla. Heyecan yapma.
Yani çok hayır hayır sinirlen. O depremde bile o insanlar bile bile şey yap. Ben Alevi değilim ama Alevi toplumunu göz göre göre ölüme terk ettiler. Maraş'ta, şurada burada. Orada Elbistan'ın Köşköy'le. Oralar hep yıkıldı. Niye yardım etmedi? Biz burada Alevi, Türk, Gürcü, Laz hepimiz din kardeşiydik. Kürdü, Lazı, Çerkez. Neden ölüme terk edildi? Neden kendine karşı olanlara? Allah onun zaten suratından Allah nurunu almış. Aynı zebani gibi, şeytan gibi surat vermiş. Bu kadar diyorum. O kadar doluyum ki hangi birini konuşacak kelime bulamıyorum. O Tayyip kendi torunlarına gözü gibi bakıyor ya. O torunlarını parça parça Allah mezara koydurmayı nasip etsin. Koyunlar, ak koyunlar bir torba kömüre, bir torba makarnaya, 3 kuruş maaşa vatanını, servetini peşkeş çektiler. Oylarını satan namusunu, şerefini de satar. Neredeyse Tayyip karısını istese verecekler. Bu kadar şerefsizler.